Haklı olmayı mutlu olmaya tercih eden insanlar. İnsanlar arasındaki ilişkilerde bireylerin iletişim kurma biçimleri, kişisel tatminleri ve hedefleri oldukça farklılık gösterebilir. Ancak bazı insanlar için en önemli şey her durumda haklı çıkmak ve bu durumu başkalarına kabul ettirebilmektir. Bu durum mutlu olmaktan daha öncelikli hale gelebilir. Haklı olma arzusu bazen bir güç gösterisi, bazen de güven arayışı olabilir. Bu yazıda haklı olmayı mutlu olmaya tercih eden insanların psikolojik dinamiklerini ve bu durumun ilişkiler üzerindeki etkilerini inceleyeceğiz. Haklı olma ihtiyacı. Psikolojik temeller, insanların haklı olma ihtiyacı temel psikolojik dürtülerden kaynaklanabilir. Birey doğru olduğunu düşündüğü bir görüşü savunurken aynı zamanda kendini güvende hissetme arzusuyla hareket eder. Psikolojik olarak haklı olma hissi bireyin benlik saygısını ve kendine olan güvenini artırabilir. Özellikle çocukluk döneminde yaşanan bazı deneyimler bireylerin bu ihtiyacı daha da güçlendirebilir. Aile içinde sürekli haklı olmaya çalışan ebeveynler veya bu tür bir modelle büyüyen çocuklar zamanla bu davranış kalıbını içselleştirebilirler. Böylece haklı olmak bir kimlik haline alabilir. Haklı olmanın psikolojik kökenlerinden biri de doğru olma fikrinin bireyin dünyaya bakış açısını şekillendirmesidir. Birçok insan doğru bildiklerinin onaylanmasını ve kabul edilmesini arzular. Bu istek bireyde bir tür yalnızlık hissini engelleyebilir. Özellikle ilişkilerde haklı olmak bir tür üstünlük sağlama arzusuyla birleştiğinde bu durum ilişkilerdeki dengeyi bozabilir. Empati eksikliği ve iletişim sorunları. Haklı olma çabası empati eksikliğiyle yakından ilişkilidir. Empati, başkalarının duygusal durumlarını anlama ve bu durumlara uygun şekilde tepki verme becerisidir. Haklı olmayı mutlu olmaya tercih eden bireyler genellikle empatik bir yaklaşım sergileyemezler. Çünkü onlar kendi görüşlerinin doğruluğuna o kadar odaklanmışlardır ki karşılarındaki kişinin hislerine veya düşüncelerine değer verme gereği hissetmezler. Bu empati eksikliği iletişim sorunlarını doğurur. Bireyler karşılarındaki insanın perspektifini anlamak yerine sadece kendi bakış açılarını savunmaya devam ederler. Bu durum tartışmaların çözülmek yerine daha da derinleşmesine yol açabilir. İletişimdeki bu tıkanıklık ilişkilerin sağlıklı bir şekilde ilerlemesini engeller ve zamanla insanlar arasında mesafeler oluşturur. Haklı olma isteği bir nevi duygusal mesafe yaratabilir ve bu da kişinin yalnızlaşmasına sebep olabilir. İletişimde güç dinamikleri. Haklı olmayı mutlu olmaya tercih eden bireyler bazen farkında olmadan ilişkilerdeki güç dinamiklerini de değiştirirler. Güçlü olma isteği, tartışmaların sonuçlarını etkileme çabası diğer kişileri manipüle etme arzusunu doğurabilir. Bu kişiler her tartışmada kazanan olmayı, haklı olduklarını kanıtlamayı hedeflerler. Bazen bu durum diğer kişilerin duygusal ihtiyaçlarını göz ardı etmelerine yol açar. Bu kişiler yalnızca kendi ihtiyaçlarını ön plana çıkarırken başkalarının duygusal durumlarına kayıtsız kalabilirler. Bununla birlikte haklı olma çabası ilişkiyi sürekli bir rekabete dönüştürebilir.
Bir ilişki, iki kişinin birlikte huzur içinde yaşayabileceği bir alan olması gerektiği halde haklı olma isteği sürekli bir güç mücadelesine dönüşebilir. Bu tür ilişkilerde kazanan ve kaybeden olmak gibi kavramlar daha ön planda olabilir. Ancak sağlıklı bir ilişkide kazanan veya kaybeden olmak yerine birlikte çözüm bulmak ve karşılıklı saygıyı korumak esastır. Haklı olma arzusu ve çatışma çözme yöntemleri. Haklı olmayı mutlu olmaya tercih eden bireyler genellikle çatışma çözme yöntemlerinde de zorluklar yaşarlar. Bu tür insanlar çatışmaları çözmek yerine yalnızca kazanan olmaya odaklanırlar. Bir tartışma sırasında amacın doğru çözüm bulmak değil, sadece haklı çıkmak olduğu için bu kişiler çoğu zaman çözüm odaklı düşünmekte zorlanırlar. Tartışmanın sonunda haklı olsalar bile duygu ve ihtiyaçların ihmal edildiği bir ortamda kalmış olurlar. Çatışma çözme becerisi ilişkilerin sağlıklı bir şekilde devam etmesi için kritik bir öneme sahiptir. Haklı olma odaklı yaklaşım bu becerinin gelişmesini engeller. Bu durum bireylerin duygusal olarak tatmin olamayacakları ve sürekli çözülmeyen sorunlarla karşılaşacakları bir döngüye yol açar. İlişkilerde zamanla biriken olumsuz etkiler. Uzun vadede haklı olma çabası ilişkilerde önemli olumsuz etkiler yaratabilir. Bu kişiler her durumda haklı olma gerekliliğini hissettikçe karşılarındaki kişilerin duygusal ihtiyaçlarını görmezden gelmeye başlarlar. Zamanla bu davranışları ilişkiye dair olumsuz bir algıya dönüşebilir. Karşılıklı anlayış ve empati eksikliği ilişkilerde sevgi, güven ve saygı gibi temel unsurların zedelenmesine yol açar. Bu noktada bu tarz bir yaklaşımın yalnızca bir tartışmanın sonuçlarına değil, ilişkinin genel yapısına da zarar verdiği söylenebilir. Sürekli haklı olma arayışı güveni zedeleyebilir, güven duygusu ise bir ilişkinin temel taşlarından biridir. Eğer bir taraf sürekli haklı çıkmaya çalışıyorsa bu güven kaybına ve duygusal mesafelere yol açabilir. Çözüm önerileri: Haklı olmak ve mutlu olmak arasındaki dengeyi kurmak. Sonuç olarak haklı olmayı mutlu olmaya tercih eden insanların yaşadığı ilişki sorunları doğru çözüm yollarıyla aşılabilir. Bir ilişki, iki kişinin karşılıklı saygı, empati ve anlayış içinde olduğu bir ortamda sağlıklı bir şekilde gelişebilir. Haklı olmak bazen önemli olabilir ancak asıl olan her iki tarafın da mutlu olabilmesidir. Çözüm için bazı öneriler şunlar olabilir. İletişim becerilerini geliştirmek. Her iki tarafın da düşüncelerini ve duygularını rahatça ifade edebileceği bir ortam yaratılmalıdır. Empatiyi arttırmak. Her birey karşısındaki kişinin bakış açısını anlamaya çalışarak sadece kendi düşüncesinin doğruluğuna odaklanmamalıdır. Bunu zaten çatışma çözme becerilerini geliştirmek. Çatışmaların yapıcı bir şekilde çözülmesi her iki tarafın da daha sağlıklı bir ilişki sürdürmesine yardımcı olabilir. Yine psikolojik destek almak. Bu tür bir davranış kalıbı bazen profesyonel yardım gerektirebilir. Bir terapist çiftlerin sağlıklı iletişim kurmalarına ve duygusal ihtiyaçlarını anlamalarına yardımcı olabilir. Sonuç: haklı olmayı mutlu olmaya tercih eden insanlar çoğunlukla ilişkilerdeki dengeyi bozan ve birbirlerini anlamakta zorlanan bireylerdir. Bu durum hem duygusal hem de psikolojik açıdan olumsuz etkiler yaratabilir. Ancak bu davranış kalıpları üzerine düşünmek ve sağlıklı bir iletişim kurmak mümkündür.
Haklı olmak yalnızca bireysel tatmin sağlasa da gerçek mutluluk ve huzur, karşılıklı anlayış, empati ve sevgiyle mümkündür. Umarım istediğin gibi bir metin olmuştur. Yardımcı olabileceğim başka bir şey var mı?